Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli enkırmeni ben Engin Jurnal ile gece yarısı haber bültenine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, bugünkü garipliğimiz İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da Mehmet Molodi adlı vatandaşımız ıslık çalma kursu açmış. Evet, yanlış duymadınız sevgili izleyenler. Mehmet Molodi adlı vatandaşımız ıslık çalma kursu açmış. Kendisiyle görüşen muhabirimize ilginç açıklamalar yapan Mehmet Molodi, kursun düğün, dernek, organizasyon ve maç gibi aktivitelerde ıslık çalmaya yetkili ve bilgili ekipler yetiştirmeye amaçladığını anlatıyor. Şimdi haberimizi izliyoruz. Hamdi girelim bandıcan.
Sayın seyirciler, şu anda çok ilginç bir dersin ortasındayız. Burası bir ıslık kursu. Yanımda gördüğünüz beyefendi Mehmet Moledi ve bir ıslık kursu açmış kendisi. Onunla bir röportaj yapacağız. Mehmet Bey merhabalar. Nereden aklınıza geldi bu kurs?
Meine Damen! Aranızdan biri yanlış konuşuyor, ses veriyor. Kulak bu duyuyor, bu kulak.
Mehmet Bey, bu ıslık kursu Türkiye'de ilk sanırım. Nereden aklınıza geldi?
1970'lerin başında bir konsey kuruldu Almanya'da. Bu konsey elinden geleni sosyal vakıf olarak insanlara sergilemeye amaçlarken konseye başvuran insanların çoğunun ıslık çalamadığı fark ediliyor.
Bu bir eksiklik midir?
Çok büyük eksiklik. Islık çalmasını bilmeyen doğayı sevmesini, insanı sevmesini bilemez.
Bir alaka göremedim ama açıklarsanız.
Diyelim taksi çağıracaksın. Nasıl çevireceksin taksiyi?
Ya ıslık çalarım ya bağırırım hey diye.
Islık ile çevirdiğin taksi her zaman daha doğru taksi oluyor.
Siz böyle bir iletişim kurdunuz mu hiçbir insanla ıslıkla yani?
Ben 3 yaşımdan beri ıslık çalıyorum. Islık çaldırırım ben. En odununa bile ıslık çaldırırım. 72 yaşında bir vatandaşımız geldi. Niğde'de oturuyor kendisi. Dedi ki hocam ben 72 yıldır ıslık nedir bilmem. Bir sene içerisinde kendisini Rahmaninov 3 çalacak seviyeye getirdi.
Biz niye bu sanatla yeni tanışıyoruz?
Hoyrarirariraray diyoruz. Biliyor musun şarkıyı?
Evet, tanıdık geldi.
Arada çatlak sesler oluyor.
Bir yerden bir şey geliyor. Bir yerden bir ses. Sen sus şimdi. Sen sus, sırf devam edelim. Bir yerden bir şey geliyor. Susun. Çal tek başına.
Siz beyefendi.
Gel buraya.
Siz evet.
Gel buraya.
Şöyle geçin. Evet.
Çal tek başına. Oy re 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 böyle mi?
Bu bir türkü bence ama.
Geç otur yerine. Tamam. Sus bir daha mikrofonu bir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Bu arkadaş yeni herhalde.
Bu arkadaş yeniyi de geçtik. Bu yeteneksiz.
Ben Hoyra'yı gösterebilir miyim acaba?
Gel buraya.
Tamam. Buyurun şöyle geçin lütfen.
Oğlum.
Peki sizden tek başınıza bir solo performans istesek.
Korkarsınız.
Ama tüm izleyicilerimiz merak ediyorlar böyle bir ustadan.
Peki. Peki.
Öğrencileriniz alışık ama çok tiz bir ses bu yani. Evet. Gerçekten. Bir de sınıftan son bir parça alabilir miyiz? Lütfen.
Gerçekten de daha yararlı işlerle uğraşsa kendisi ve Türk kamuoyu için çok daha iyi olacağını düşünüyorum.